F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyiciler, F A S O N Radyo'ya hoş geldiniz. Ben Meryem, bugün dört Mart iki bin yirmi beş Salı günü Almanya gündemini sizinle paylaşacağım. Haydi gelin hep birlikte gündemin öne çıkan başlıklarına göz atalım. Öncelikle spor dünyasından başlayalım. Alman basınında bugün Türkiye'ye dair haberler dikkat çekiyor. Bild gazetesi İstanbul derbisindeki Fenerbahçe-Galatasaray rekabetini manşetlerine taşımış. Özellikle dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'nun taktikleri ve maç sırasında sergilediği hareketler büyük tartışmalar yaratmış. Bild, Mourinho'nun yalnızca takımıyla değil, saha kenarındaki tavırları ve açıklamalarıyla da oyuna ciddi bir şekilde etki ettiğini yazıyor. Ancak asıl dikkat çekici haber Mourinho'ya yöneltilen ırkçılık suçlamaları. Sport Bild'e göre Mourinho'nun Galatasaraylı bazı oyunculara yönelik ırkçı ifadeler kullandığı iddia ediliyor. Henüz bu konuyla ilgili resmi bir açıklama yapılmış değil, ancak bu suçlamalar hem futbol dünyasında hem de Türkiye-Almanya arasındaki hassas ilişkilerde yankı uyandıracağa benziyor. Bir diğer önemli gelişme Mannheim şehrinden. Deutsche Welle ve Frankfurter Allgemeine Zeitung'un haberine göre dün Mannheim şehrinde bir araç kalabalığa çarptı. Bu üzücü olayda iki kişinin hayatını kaybettiği ve yaklaşık on iki kişinin yaralandığı belirtiliyor. Polis tarafından yapılan açıklamaya göre kırk yaşındaki Alman sürücü olay sonrası hemen gözaltına alınmış. Zanlının psikolojik sorunları olduğu ifade ediliyor ve saldırının kasten yapıldığı üzerinde duruluyor. Böylesine trajik bir olayın yerel halkta büyük bir üzüntü yarattığı görülüyor. Bu arada Almanya'da bu tür saldırıların son dönemlerde daha sık yaşandığına dikkat çekiliyor. Siyaset alanında ise gündemde Almanya'daki seçim sonuçlarının yansımaları var. Deutsche Welle, Sosyal Demokrat Parti'nin Hamburg'daki eyalet seçimlerini kazandığını bildiriyor. Hristiyan Demokratlar ve diğer partiler seçim sonrası yapılacak koalisyon görüşmeleri için hazırlıklarını sürdürüyor. Özellikle C D U ve S P D arasındaki müzakerelerin nasıl sonuçlanacağı Almanya'nın siyasi geleceği açısından merakla bekleniyor. Uluslararası alanda ise Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen gelişmeler Almanya'da da konuşuluyor. Der Spiegel'e göre A B D Başkanı Donald Trump, Kanada ve Meksika'ya yönelik yeni gümrük vergileri uygulamaya koymuş. Aynı zamanda Çin'den yapılan ithalatın da bu vergilerden etkileneceği belirtiliyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau ise bu uygulamalara karşılık vereceklerini açıklamış. Almanya'da bu gelişmeler küresel ticaret savaşlarının giderek derinleşeceği endişelerine yol açmış durumda.
Yine Amerika'dan bir haberde A B D Başkanı Trump'ın kongrede ikinci dönemine dair planlarını açıklayacağı belirtiliyor. Der Spiegel, bu oturum için demokratların Trump'a karşılık vermesi amacıyla güvenlik uzmanı Elissa Slotkin'i konuşmacı olarak seçtiğini ifade ediyor. Toplantının yalnızca bir konuşmadan çok, iki partinin gelecek politikalarının çarpışma zemini olacağına dikkat çekiliyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü yayınımızda Almanya'dan gelişmeleri ve Alman basınında yer bulan uluslararası olayları sizlerle paylaştık. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Ben Meryem. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.